Ben İpek Öztosun, doksan dört doğumluyum. Triatlon sporu ile ilgileniyorum. Bu branşta iki bin on yılından beri triatlonla uğraşıyorum. iki bin on bir senesinden itibaren de milli takım adına çeşitli uluslararası yarışlarda yarışmaya başladım. Son zamanlarda da son birkaç senedir triatlonun daha uzun mesafede yapıldığı Ironman yarışlarına da katılıyorum aynı zamanda. üç yıldır da matematik öğretmeniyim. Triatlondan önce spor geçmişim aslında yüzmeyle başladı. İlkokul yaşlarımda e, yüzme sporuyla ilgileniyordum. Haftanın böyle birkaç günü e, hobi olarak herhangi bir kulübün yüzme derslerine gidiyordum. Daha sonra yüzmede e, çeşitli bölgesel yarışmalara katılmaya başladım. İzmir ili kapsamındaki yarışlarda böyle derece almaya başladım ve e, antrenman sayımı arttırdım. Daha sonra iki bin on yılında dediğim gibi şu anki antrenörümle tanıştım ve beni kendi koşu antrenmanlarına davet etti. O zamanlar kendisi de aktif milli takım sporcusuydu aynı zamanda. Ben de kondisyonumu geliştirmek için, yani yüzmeye katkısı olması için aslında koşuya başladım. Koşu antrenmanlarına sezon başlarında. O antrenmanlarda aslında koşuya daha yetenekli olduğumu fark etti ve beni triatlona yönlendirdi. En sonunda bisiklet branşı eklenince yarışmalara katılmaya başladım ben de. E, amatör bir branş. Henüz e, sadece birkaç tane Türkiye'de ilde daha fazla yaygın, daha popüler. O da deniz kenarında olduğu için İzmir, Antalya, Alanya, İstanbul gibi şehirlerde biraz daha popüler. Ama ben bu sporun içerisinde iki bin on yılından itibaren olduğum için aslında iki bin ondan şu ana kadar geçen zamanda çok fazla geliştiğini ve daha tanındığını, daha popüler olduğunu gözlemledim. Bu da güzel bir gelişme aslında spor için. Ben bir senedir İzmir Büyükşehir Belediyesi çatısı altında yarışıyorum. Bu sezon başında belediye adına ilk defa İzmir'de yapılan duatlonda yarışmaya başladım aktif olarak. Daha sonra Mersin'de yarıştım triatlon. İzmir duatlonunda ve Mersin'de birincilik elde ettim.
Bu sezon İzmir Büyükşehir Belediyesi adı altında güzel yarışmalara katılacağız ve güzel dereceler alacağımızı düşünüyorum. Benim de yakın zamandaki ilk önemli yarışım ve hedef yarışım önümüzdeki hafta Hollanda'ya gideceğim. Orada triatlonun daha uzun mesafede yapıldığı IRONMAN yetmiş nokta üç, yani Half Ironman diye geçiyor. O yarışı yarışacağım. Umarım orada da güzel sonuçlar ve derecelerle geri dönerim. Triatlon öncelikle outdoor bir spor. Yani yüzme, bisiklet ve koşuyu biz salonda ya da havuzda yarışmıyoruz. Dışarıda yarıştığımız için bu branşta bir rekor söz konusu değil. Yani önemli olan süreden ziyade sıralamanız, birincilik, ikincilik, üçüncülük. Çünkü her yarış farklı bir platformda yapılıyor. Bazen denizde yüzüyoruz, bazen derede, yani gölde yüzüyoruz. Bisiklet parkuru, rüzgarlı, yokuşlu ya da koşu parkuru, böyle çok fazla dış etkenlere maruz. O yüzden süreden ziyade bizim için önemli olan sıralama, ama mesafeler standart olduğu için süreye de tabii ki kendimize göre gelişim gösterip gö- gö- göstermediğimizde de hani süreleri de kontrol ediyoruz. Ben dediğim gibi iki bin on bir yılından itibaren milli takım adı altında yarışmaya başladım. Milli takımda da şöyle, Türkiye'de önce çeşitli elemelerden geçiyorsunuz. Bu baraj olabiliyor ya da bazı yarışlarda ilk üç, ilk iki kriterleri aranıyor. Bu kriterleri sağladıktan sonra ve gerekli diğer barajları da geçtikten sonra milli takıma seçiliyorsunuz. Ben de gençler kategorisindeydim iki bin on bir yılında ve gençler kategorisinde yarışmalara başladım. İlk uluslararası başarım Balkan şampiyonalarında geldi. Balkanlarda üçüncülüklerim, ikinciliklerim oldu. Ve gençlerin son senesindeyken iki bin on üç yılında İstanbul'da yapılan Avrupa Kupası yarışında ikincilik elde ettim. Bu ikincilik Türkiye'nin Avrupa Kupası'nda herhangi bir Avrupa platformunda aldığı ilk madalya niteliğine sahipti ve ilk ve tek gümüş madalya hala daha. Onun yeri o yüzden bende çok ayrı. Ama Hollanda şöyle önemli ve benim için ayrı bir heyecanı var. Bu mesafeyi ilk defa yurt dışında yarışacağım. Daha önce hep Türkiye'deki IRONMAN organizasyonunda üç kere yarıştım. Bir tanesinde yaş grubumda birincilik elde ettim. Hollanda benim için ilk yurt dışı tecrübesi olacak IRONMAN'de.